Çağatay Çelik şimdi bizim telefon hattımızda detayları verecek Ahmed Kutucu transferiyle ilgili.
Galatasaray bu sezon devre arasındaki ilk transferini gerçekleştirdi. Sarı Kırmızılı Kulüp Eyüpspor'dan sonra milli futbolcu Ahmed Kutucu'yla da anlaşma sağladı. Resmi sözleşmelerin kısa süre içerisinde imzalanmasını ve resmi açıklamanın gelmesini bekliyoruz artık. Geri sayıma geçildiğini söyleyebiliriz. Galatasaray Eyüpspor ile geçen günlerde 6 milyon dolar bonservis bedeli ve sonraki satıştan %20 pay karşılığında el sıkışmıştı ve devamında Eyüpsporlu futbolcu Ahmed Kutucu ile görüşmelere başlamıştı Sarı Kırmızılı Kulüp. Dün gerçekleştirilen akşam saatlerindeki ilk görüşmede anlaşma sağlanamamıştı. İki taraf arasında önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi maaş beklentisi arasında küçük pürüzler vardı. Galatasaray bu pürüzleri giderdi. Şu anda Ahmed Kutucu Galatasaray'la anlaşmaya vardı. Resmi açıklamaların kısa süre içerisinde gelmesini bekliyoruz. 24 yaşındaki futbolcu Schalke 04 altyapısından yetişmişti ve daha önce yaptığı açıklamalarda da Galatasaray taraftarı olduğunu dile getirmişti. Hatta Galatasaray'ın Schalke 04'te oynadığı son maçta deplasman tribününde Galatasaray formasıyla bulunduğunu ifade etmişti. Çocukluk hayaline kavuşuyor diyebiliriz 24 yaşındaki futbolcu.
Sarı Kırmızılı kulüp Axel Disasi'yi de gündemine almıştı. HT Spor ekranlarından da bu gelişmeye vermiştik. Galatasaray İtalya'da, Milan'da kariyerini sürdüren Pavlovic'i de, ki Fenerbahçe'nin de ilgilendiği yazılıyordu İtalyan medyasında. Galatasaray Pavlovic'i de gündemine aldığını söyleyebiliriz Deniz Biricik. Bunu da sıcak bir bilgi olarak izleyicilerimizle paylaşalım.
Pavlovic transferiyle ilgili Fenerbahçe'nin de adı geçiyordu Pavlovic için. O dönemde tabii oyuncuya da soruldu. Ben şu anda burada mutluyum, kulübümde mutluyum ifadesini kullandı. Ama Galatasaray'ın gündeminde Derin seninle başlayalım. Nasıl değerlendirirsin?
Valla Milan stoperi Pavlovic gerçekten önemli bir isim. Uzun da boylu, 1.94 boyunda bir stoper. Yani hava topu hakimiyeti de çok yüksek. Evet, önceden Fenerbahçe'yle geçmişti ismi ama Pavlovic transfer süreci uzayınca Fenerbahçe açısından Diego Carlos ve Skriniar'a yöneldi Fenerbahçe. Galatasaray açısından bakarsak tekrar aynı isim çıktığına göre bence boyu ve fiziği bu kadar hem uzun boylu hem de fizik olarak kuvvetli bir futbolcunun aslında Abdülkerim ve Sanchez'in eksikliklerini tamamlayabilecek profilde olduğunu düşünüyorum ben.
Yaşı da genç hatırladığım kadarıyla.
Evet. Evet, yaşı da genç.
Yani.
Uzun boylu olmasından kaynaklı olarak bir de hava topu hakimiyeti de yüksek olunca üstünde iyi zıplıyor. Galatasaray'ın bu eksikliğini net şekilde kapatır. Alan savunması olarak da bence yine iyi bir isim. Yani çok şöyle diyeyim, Sanchez ve Abdülkerim'den alan savunması daha iyi en azından onu söyleyeyim. Birbirlerini tamamlayabilecek roldeler. Çünkü daha önce de bahsettiğimiz gibi Sanchez ile Abdülkerim daha hamle stoperleri, birebirleri çok iyi. Birebir müdahaleleri, kademeleri iyi olan stoperler. Pavlovic biraz daha alan savunması yapabilen, hava topu hakimiyeti olan, fizikli. Birebirde de tıpkı Nelson'un rakip forvetlere yaptığı gibi Galatasaray'da geçmişte rakip forvete üstünlük sağlayabilecek profilde bir isim. Olurunu olmazını bilmem transferini ama gelirse net şekilde Galatasaray'a katkı sağlar, savunmaya seviye atlatır. Bunu söyleyeyim yani.
Hocam?
Geçen programda burada onunla ilgili bir ufak analiz üzerine şunu hatırlıyorum. Savunmayı daha kuvvetli hale getirmesi için yapılan bir transferdi cümlelerini hatırlıyorum. Bu kafamda birazcık acaba onun gelmesiyle beraber yine bir üçlüye dönüş Galatasaray'da gerçekleşir mi gibilerden kafamda soru işaretleri beliriyor. Yaşı gereği şu anda, çünkü Muhtemel olarak transferin yapılması bu Abdülkerim'in pozisyonuyla ilgili şey yapılacaktır. <clears throat> Şu anda gözüken. Ya da takım üçlüye döndüğü zaman zaten hani Abdülkerim, Davinson Sanchez o anlamında bir şey olacak. Bilmiyorum.